Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, oyunun adı neydi Doruk?
Unuttum ki ben de.
Ha, Bledding Blitz ikinci bölümünü çekiyoruz ha arkadaşlar. Bu arada yanımda bir konuğum var. Doruk, bir şey söylemek ister misin?
Like atın ve abone olun. Bu kadar.
Evet, her zamanki gibi bir troll. Doruk arkadaşımız. Şimdi Doruk,
Hı.
sen şimdi oradan istediğini seç, tamam mı? Seç oradan istediğini.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Alparslan bu mu? Ben de böyle ama.
O da o. Hangisini seçtin lan sen?
Şu.
Doruk o değildi ki. Ha, Doruk sen istediğini seç. Tamam mı?
Tamamdır. Ben de oyundayım ve izlemekteyim.
Evet.
Arkadaşlar kötü olursam, kötü oynarsam yani bir şey demeyin, ilk oynayışım.
Doruk'un ilk oynayışı. Ben zaten bu oyunu YouTube'dan görmüştüm. İlk bölümde söylemeyi unuttum. Arkadaşlar.
Alparslan bu arada kötü bir haberimiz var ve karşı, karşı takımların.
Ee, nereden biliyorsun?
E sen oradan kuş gibi olanı seçmedin mi?
Doruk, onlar bir işe yarıyor mu bilmiyorum ki.
İşte, işte bazıları kaleyi koruyor, diğerleri de saldırıyor.
Ay yarabbim ya.
İşte ben Alparslan'la aynı takımda değilim.
Bebek misin?
Agucu gugucu. Herkesi güldür, güldüreceğim kişiyi söyleyeyim. Söyleyin yapayım.
Yapar. Vallahi.
Evet.
Hadi başla artık.
Alparslan bence biz burada videoyu durduralım. Maç başlayınca yeniden devam ederiz.
Arkadaşlar durduramıyoruz. Neyse. Arkadaşlar biz videoyu durduracağız. Az ondan sonra geri geleceğiz, tamam mı?
Herkes tamam diyorsa dur durdurmaya çalıştıracağız. Çalışacağız.
Arkadaşlar başlıyoruz. V V V V V V.
Videoyu demek istiyor, söyleyeyim.
Evet başlıyoruz. Allah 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 arkadaşlar Doruk karşı kısımdan. Doruk o arabayı alıp hep sürükleyip bizim kapıyı kırabilirsin ha.
Evet öyle.
Bu arada senin karakterin katapult. Bak onu katapultla vuracaksın veya mancınıkla. Katapult dediğim kocaman mızrak atan bir tane makine.
Nerede? Tamam tamam.
Hayır, ilk defa bir şey ben göstermiyorum. Aim, tower, aim tower diyor. Kuleyi nişan al diyor. Şimdi kuleyi nişan alacağım. Doruk bak döndürüyorum. Atın. At, oğlum atsana. Ama. Aha vurduk tamam. Vurduk.
Bunda, bunda tek bir kişi yapabiliyor.
Allah Doruk ben savaşmaya gidiyorum.
Oo.
Geldikleri anda sıkar. Geldikleri anda sataşacağız. Gelin. Ya adamların kalkanı var. Ester abim, Ester abim. Sağdan soldan Ester abim. Doruk kaç. Ay pardon sen karşı takımdasın.
Ben zaten seni çözmeye, çözmeye çalışıyorum.
Aha. Adam. Ay.
Ya bu ben buna neyle neyle döneceğim?
Zıplama tuşu. Allah. Allahu Ekber. Aha adam, adam korkudan aşağı atladı. Ve ölmedi.
Kalkan yapmıştır belki ya altına.
Öyle bir şey yok ama.
Belki var. Ne yapıyorsun şu an?
Allah.
Ha orada merdiven. Geliyorum ben. Geldim.
Doruk. Ama adam o kadar uzun, o kadar kısa bir merdivene binmiş olamaz. Çünkü uzun süre basılı tutmak gerekiyor. Dur ben de sizin tarafınıza sızacağım. Özür dilerim. Ben öyle bir şey demedim. Hepsi, tüm fikirler bundan çıktı.
Geldim mi?
Lan!
Geliyorum.
Aa! Adam var karşıda.
Aa, aa. Aa, aa.
Öldün mü lan? Öldü mü lan o?
Öleceğim ben. Evet arkadaşlar ben öldüm. Bir beni fena okladı.
Ben de sonraki okçu mu olsam mı?
Şu an Alparslan'ı arıyoruz. Alparslan Bey şu an ne yapıyorsunuz?
Merdivenden iniyor.
Aa.
Lan.
Neyse zaten. Aa, cennet
Ya senin bana garezin ne lan?
adamın yanı çok söyleyeyim de.
Cendelim Hmm. Allah. Batırdım.
Diğer diğer takımdaki okçuluk şeyinde bizde bizde hem şey hem döndürüyor
Ama bunda, bunda uğraşamayacağım.
hem döndürüp hem de, de ateş edebiliyoruz. Ama top geçirmeyi başka bir adam yapmalı.
Ya adam sürekli kalkan çıkartıyor ama haksızlık. Ben de kalkanlı bir şey alacağım. Allah, ben direkt aşağı atlıyorum abi. Hoşça kal dünya. Ana ölmedim.
Vay, nasıl? Adamların üstüne oturman gerekiyordu.
Ölümsüz Ölümsüzlük açmışım.
Evet, buradan şunu biliyoruz. Alparslan hile açabiliyor.
Evet. Benim öyle bir yeteneğim var.
Söyleseydi de biz de açsaydık bari.
Meslek sırrı şekerim.
O zaman o zaman o zaman canınızın çok az olduğunu bir tane şaplak atsak öldürüyorum.
Doruk, burada burada adam adam birini öldürmüş, üzerine dans ediyor.
<laughs> Bu ne garip bir şeymiş. Yuu. Alparslan koşuyor bildiğin kuleye doğru. Ama çıkmayı da yenilendi.
Saldırın.
Alparslan yan tuşlarıyla mı oynuyorsun?
Evet. Sen V A S D mi oynuyorsun?
Evet. Ben V A S'de oynuyorum ben.
Ben yön tuşlarıyla oynuyorum. Aa, ne? Kim kazandı?
Bilmiyorum. Ve şuraya gibi gidelim.
Arkadaşlar ben bu sefer burayı kesmeyeceğim. Siz etraftaki şeyleri görün diye ama aslında başlıyor. Yani kesmeme de gerek yokmuş.
Alparslan bu sefer bu sefer hangi takım seçiyorsun?
Doruk takım.
Fark ediyor.
Hı.
Tamam, o zaman oradaki
Doruk sen, Doruk ben senin seçtiğin takımı seçeceğim de bunu nasıl seçeceğiz?
yon
Hangisi? Hangi yer?
bence en yukarıdaki haritayı seçiyorum ben.
Ben, ben de ilk defa başka bir harita oynayacağım bu arada. Oha, yirmi dört kişi oylamış.
<laughs> Bak oradaki gidenler olmak için şey yapıyorsun.
Ne?
Yani oradaki kuş gibi olanı seçiyorsun. Arkadaşlar burada benim olduğum olmak için orada kuş gibi olan simgeye tıklayacaksınız oyunda, oyunda maç başlarken.
E ben de kuş gibi simgeye tıkladım.
O zaman güneşe tıklayın. Evet, ben güneşe tıkladım. Güneşte oluyor.
Aa, buralar çok güzelmiş.
Çok da şekil.
Önümden. Aa, bu Heron Papi'nin oynadığı harita.
Hop, dağların içinden geçiyoruz. Ve başlıyor.
beş,
dört. Ah.
üç, iki, bir, başla.
Ben niye ben niye boğuldum direkt?
Doruk, karakter seçmemişti. Doruk, Allah Allah diye dalacağız. Tamam mı?
Ana.
Taktik de yapıp
A T ile kaskımızı çıkarabiliyoruz.
benim nasıl?
E benim kaskım, benim kaskım yok.
E benim kafamdaki ne lan o zaman? He, çıkarttım.
<laughs>
Ha, bunu atabiliyoruz. <laughs> İnşallah.
Yerine alıyor muyum?
Dur bir deneyeyim. Lan kel oldum. Lütfen verin lan şunu.
<laughs> Alamıyorum.
<laughs> Artık kel devam edeceğim.
Ha, neyle kalkan yapıyoruz?
Doruk. So, nereye kalkan yapıyoruz?
Ben ben de onu soruyorum ya. Ha, C'ye bas, C ile ile eğiliyorum.
Doruk neyle kalkan yapıyoruz?
Tamam.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ben kalkan yapmak
Doruk. Doruk. Öncelikle kılıcı al, kılıcı veya okunu alman gerekiyor.
Ha. O zaman neye basacağız?
Ne?
O zaman neye basacağız?
Bir veya iki. Ay pardon. Ya! Benim oyun dondu. Haksızlık. Kabul etmiyorum. Lan! Ne oldu aşk?
Ben belki de herkes öyle bilmek ister.